Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Baya bir süredir, hatta baya baya bir süredir ben video çekmiyordum arkadaşlar. Bilmiyorum niye çekmiyordum ama artık çekeceğim. Arkadaşlar Toca Boca'ya yeni eşya geldi. Kaçırmak istemiyorum bu eşyaları. O yüzden ben 10. bölümde finala çıkaracağım. Sezon falan da olmayacak. Bir daha çekmeyeceğim yani. Toca Boca'ları çekeceğim de başka bir dizi başlayacağım. Aslında ben size demiştim 30. bölüme 20. bölümde final olsun, sezon olsun. Ama bunların hiçbiri olmayacak. Ben bayağı bir düşündüm ve karar verdim arkadaşlar. Sonunda kararıma çattım. 10. bölümde final olacak. Sonra o yeni eşyalarla falan ev yapacağız arkadaşlar. Sonra da bir aile kurup oynayacağız. Her neyse bunu sonra göreceksiniz. Bu arada Sünger Bob'un eşyalarını da daha görmüşsünüz mü bilmiyorum ama bilmeyenler için onun için de ayrıca bir video çekerim. Neyse o zaman dizimize geçelim. 8. bölüm. Bu arada çok stresliyim çünkü gerçekten özlemişim oynamayı. Otele geldim, eşyalarımı yerleştirdiğimin videosunu çekmedim. Burada civciv oturuyor. Her neyse o zaman başlayalım. Şu an öğlen. Şu an öğlen arkadaşlar. Biz yemek daha yemedik. Aşağı inip birazdan yiyeceğiz yemeklerimizi de. Evet yani arkadaşlar o zaman aşağıda görüşürüz. Hadi gelin aşağı. Bu arada civciv de hiçbir şey yemedi. Burada kamera potumu alayım. Böyle çekmek daha rahat bence. Civciv gel tatlım. Şu televizyonu kapatalım. Lan kapanmadı. Lan niye kapanmıyor? Kapanmasın neyse. Biz anahtarımızı alalım. Sıfırıncı kata hemen gidelim. Şuradan kapatalım. Evet. Gidelim. Anahtarı şu çiçeğin arkasına saklayayım da birisi görmesin. Hem gitmişken sıfırıncı katta görmüş olursunuz arkadaşlar. Bu arada kankişim yanında, onun kanalını bilmeyenler için de ismi Oyunlar arkadaşlar. Oyunlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben onu ayrıcalıkla toplulukta da paylaşırım. Resmini görürsünüz. Bilmeyenler için.
Evet, geldik buraya. Merhabalar. Merhabalar. Ay, bunlar ne? Neyse. Umarım otelimizden memnunsuzdur efendim. Memnunsuzdur. Ay tabii ki çok rahat ve çok güzel. Odalar falan da sevdik. Çok güzelmiş. İçecekler falan da koymuşsunuz. Ne gerek vardı? Yok canım. Zaten iki odamız kaldı. Tamam. Arkadaşlar bu arada buraları bilmeyenler için otelin kendi bir mağazası var. Bakın burada diş fırçaları falan satılıyor. Bunları kesinlikle alacağız biz yemeğimizi yedikten sonra. Burada çocuk mayoları, büyükler için falan mayolar satılıyor. Burada saat var, ahtapot oyuncakları var. Bakar mısınız? Mavi ve mor çok güzel renkler. Burada çaydanlık var, havlular var, küçük çocuklar için çantalar var. Çok güzel bunlar. Arkadaşlar bir an önce yeni eşyaları görmek istiyorum. Elimden geldiği kadar biraz çabuk olmaya çalışacağım. Dur lan, nereden geliyorsun? Kapatalım. Evet, şimdi bir yerde seçip oturacağız. Ah, dışarıda mı yiyelim? Bence burada yiyelim. Lütfen bakar mısınız? Arkadaşlar buranın hizmetçisi yok. Niye yok? Hemen şuradan bir tane hizmetçi bulalım. Hemen hemen hemen. Heh, şu. Merhabalar. Merhabalar. Acaba burada mısır gevreği var mı? Ben bir tane mısır gevreği alacağım. Tabii ki var. Siz ne istersiniz hanımefendi? Ben yiyecek olarak şey isterim. Uzun makarna istiyorum. Tamam, hemen geliyor. Hemen şuradan mısır gevreğinizi alalım. Buyurun efendim. Teşekkürler. Hemen ben süt de getireyim. Arkadaşlar bu arada sabah yemeği gibi durdu daha çok ama ne yapayım yani, canım çekti. Ah, uzun makarna her varmış. Domatesli yapayım mı efendim? Evet evet. Hemen şuradan domatesimizi koyalım. Tabağımızda. Buyurun. Şunu alayım ben. Afiyet olsun. Teşekkürler. Civcive verebileceğiniz bir meyve var mı? Hemen bakıyorum. Şurada küçük hamburger şey çok yumuşaktır. Bunu yiyebilir. Tamam. Teşekkürler. Oha, bir yuduma yedi arkadaşlar. Başka isteyeceğiniz bir şey var mı? Yok, benim yok. Sen ne alırsın Ece? Ece'nin misin? Yok yok, ben bir şey almayacağım. Tamam.
Arkadaşlar şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz. Civciv arkada durma. Bu arada arkadaşlar çok dekoratif değil mi? Masalarda mumlar falan var. Çok hoşuma gitti benim böyle. Benim de. Evet. Şimdi arkadaşlar biz ne bileyim böyle havuza falan da girmek istiyoruz. Ama cüzdanımızı yukarıda unuttuk. O yüzden biz parasız her şeyi alacağız. Sonra parasını ödeyeceğiz. Yukarıda unutmuşuz cüzdanı. Zaten hepsini kaldığımız günlerin falan parasını da aynı ödeyebiliriz. Şu yeşil kamera benim çok hoşuma gitti de şimdi bir sürü kameralarımız oldu. Ama ben yine de alacağım bunu derim. Bunu mayolarımız zaten var. Şuradaki mavi lacivert renkli ahtapot hoşuma gitti. Çocuk değiliz ama şu diş fırçalarını da alalım. Diş macunu. Güneş kremi zaten bizim daha büyüğü var. Başka alacağımız da bir şey yok. Ben sonra ücretini ödeyeceğim. Tamam. Bu arada civciv için bir şey yok burada. Masal kitapları var. Siz de gelip buradan alışveriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi odamıza gireceğiz. Birazdan akşam olacak. Eşyaları falan yerleştirdim. Bu arada birinci kat ve ikinci kat da ben çok merak ediyorum. Siz bu yaz günü tatile gittiniz mi arkadaşlar? Ben gitmedim. Evet, kurusan alan. Evet, geldik. Hoş geldik. Hemen açayım. Çık çık çık. İçeri girelim. Anahtarımızı şöyle koyalım. Hadi gel. Tamam. Önüne kapatayım. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi ben bunları banyoya koyayım. Aa, burada diş fırçalar varmış zaten. Neyse artık yenileri olur, ne yapalım. Burada bayağı bir dağınık yer oldu. Bunu odaya götüreceğim. Bunu da odaya götüreceğim. Ahtapot bence salona çok yakışıklı olur. Şu kamerayı bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Şimdi bununla mı oynayacağız? Hah. Aa, çok güzel oldu. Bu elimi alalım. Evet, çok güzel oldu. Arkadaşlar ben beğendim. Sadece biraz büyükmüş. Bu ne lan? Evet. Güzel gibi.
Al civcivi tut sen. Şu sepete de para veriyoruz. Niye atıyoruz? Çanta gibi kullanalım değil mi yani? Boş boş para verme. Üstte de kameralar var. Her tarafta kameralar var. Tablet telefon var. Bu telefon kimin? Kiminse kimin, kullanalım. Ben dışarıda bakacağım. Oh, tam yaz havası. Arkadaşlar şu an Ece'ydi mi o? Ece telefona bakıyor. Ben de biraz slime oynayayım. Evet, havuza da girmek istiyoruz. Havuz videomuz da gelecek tabii ki. Ondan sonra eve taşınacağız ve maalesef sonra da final olacak. Sonra da arkadaşlar başka oyunlar falan deniz. Biliyorum, başka ev alacağım. O başka evde. Neyse arkadaşlar, buradaki kıyafetlerin tadını da bir son kez çıkaracağım tabii ki. Böyle yani. Umarım birinci bölümden, evet, hala iki bölüm yine çekeceğim. Ha bir de 3 katlı bir yere gidecektim ama sürpriz olsun. Luna Park değil orası arkadaşlar. Aqua Park. Aqua Park çok güzel. Orada otelin başka bir havuzu var ama orası daha güzel bir yer. Daha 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 güzel yer. Umarım bronzlaşmam. Yani
Aynen.
arkadaşlar gelmişken makyaj da yapayım.
600. Aynen. 624 24 var.
Ben bir sürü parfüm çeşitleri falan kullanıyorum. Merak edenler için spreyim falan bu. Ben renkli makyaj yapmayı çok seviyorum. Daha her yere döktüm lan. Evet, şimdi bunu buraya koyayım. Şöyle bakın, kremleneyim arkadaşlar. Güzel. Evet, kremlendik. Şimdi ilk spreyi. Pudram ne renk olsun? Renkli pudra da seviyorum. Pembiş pudra da. Bence ikisinden de uygulayalım. Bence bir sorun olmaz. Ben çok seviyorum allık. Siz seviyor musunuz? Şimdi renk. Göz rengim sarı olsun. Sarı far. Tamam. Ruj. Evet, pembiş ruj. En son olarak da pembiş parfüm. Ay, kamera yaklaştı. Şimdi bunları toplayayım ben. Toplayayım her şeyi. Ay, bu kaldı. Tamam. Makyajımızı da yaptık. Burada bu da Ece ile benim fotoğrafım. Şimdi ben maske yapacağım. Dökelim buradan maskemizi.
Tam maskemiz oldu. Evet, şimdi arkadaşlar ben 8. bölümü tamamladım. Umarım video her ne kadar sıkıcı olsa da hoşunuza gider. Ve hala kanala abone değilseniz abone olun. Bay bay.